Kardeş var. Bunlar pembe kardeşler. dokuz tane pembe kardeşler. Bakın. dokuz tane pembe kardeşler bu tarafta. Gezmeye çıkacaklar. Ama kaybolmamaları lazım. Evet, burada da koyu renk dokuz tane koyu renk taşlarımız kardeşler. Bunların ormanda oyun oynarken üç tane yan yana gelmeleri lazım. Evet, üç taşın biraz daha genişletilmiş hali aslında. Oyuna başlangıçta isterseniz tekerleme ile, isterseniz taş, kağıt, makas biliyorsunuz yapmıştık. Bununla e, kim oyuna başlayacak belirleyebilirsiniz. Diyelim ki ben başladım. Şu şekilde yapılması gereken üç tane taşın yan yana gelmesi. Bu şekilde de gelebilir. üç, bakın. Bu şekilde de gelebilir. Bu şekilde de gelebilir. Ama çapraz bir şekilde gelemez. Bakın şu şekilde olamaz. Ya da bu şekilde olamaz. Ya böyle olacak, ya böyle olacak, ya da böyle olacak. Oyun karşı rakibin, karşı tarafın iki tane taşı kalana kadar kimin iki taşı kalmışsa oyun biter ve oyunu kaybeder iki taşı kalan. Üç taşın yan yana gelebilmesi için, üç taşın yan yana gelebilmesi için diyelim ki bu taşı getirdim, bu da bunu getirdim. Karşı rakip taş benim üç taşımın yan yana gelmemesi için böyle de bir strateji yapabilir ki benim üç taşım yan yana gelmesin ve taşlarım kilitlenmesin. Ama üç taşım yan yana gelirse oyunun kuralı şu: karşı tarafın taşlarından bir tanesini kendime alırım. Bunu alırken de öyle dikkatli davranırım ki onun en önemli üç taş yapabilecek e, taşlı, taşını almaya çalışırım. Yani önemli bir taşını kaybetmesini sağlarım. Ama onların taşını, onun taşını alırken diyelim ki Eren abinizin üç taşı yan yana geldi. Bu şekilde vardı daha önceden. Ben de üç taşı yan yana getirdim. Eren abinizin bu üç taş kilitlenmiş taşlarından birini alamam. Kural gereği kilitlenmemiş olan taşlardan bir tanesini alabilirim. Ama bunu alırken de çocuklar şuna dikkat edin. Karşı rakibinizin, karşı tarafın taşının önemli taşını e, üç taş yapamayacak şekilde alırsanız siz kazanmış olursunuz. Evet, şimdi biz taş kağıt makas yaptık ve ben oyuna başlıyorum. Evet, buraya koydum. Şimdi Eren abinizde sıra. Evet. Buraya koydum. Bakın Eren abiniz üç tane taşımın yan yana gelmemesi için taşını buraya koydu. Ben de buraya da koydum. Hmm. Bakın Eren abinizin iki tane taşı yan yana geldi. Ben onun yanına buraya koyuyorum ki üç taşı yan yana gelmesin. Evet. Bakın bu şekilde üç taşı yan yana gelebilir. Ben bir daha koydum. Evet, düşünme yeteneğini sağlayan bir, geliştiren bir oyun bu oyun. Ne yapayım? Şuraya koydum. Evet, Eren abiniz benim taşımı görmedi. Ben bakın üç tane taş yaptım, yan yana getirdim. Ve Eren abinizin bir taşını alacağım. Henüz Eren abinizin hiçbir taşı kilitlenmedi. Ama bakın şurada bir e, iki taşı yan yana. Bu taşlardan bir tanesini alayım ki bozayım. Yoksa Eren abiniz, kusura bakmayın. Eren abiniz buraya taşını koyarak üç taş yapabilir. Ben Eren abinizin oyunu, oyununu bozuyorum bakın. Alıyorum bu taşı kendime. Şimdi sıra Eren abinizde yine. Evet. Ben bakın buraya koydum. Hmm, Eren abiniz engelledi. Evet. Ben buraya koydum. Tüh! <laughs> Eren abinizin o üç taşını göremedim. Eren abiniz şu an benim taşlarımdan birini alacak. Ama bu üç taşımı alamaz. Onlar kilitli çünkü. He, onu aldı. Tamam. Şimdi taşlarımız bitti. Aynı üç taştaki gibi kaydırarak oynayacağız. Bakın ben bu taşımı buraya getirdim ve benim de üç taşım yan yana geldi. Ben Eren abinizin bu üç taşından birini alamam. O kilitlendi. Ama neyi alabilirim? Burada üç taş yapabileceğinden ama buradan onu oraya kaydıramaz. Şu şekilde kaydırabilir. Ben şunu alıyorum. Aldım Eren abinizin taşını. Evet. Hmm. Ben ne yapayım, ne yapayım, nereye gidebilirim? Şu şekilde gideyim.
Aa, Eren abiniz <laughs> üç taş yaptı. Şimdi benim taşımı alacak. Kilitli taşımı alamaz. Evet. O zaman ben bir daha bunu yaptım. Ben de Eren abinizin bir taşını alabilirim. Üç taş kilitli. Sadece bunu alabiliyorum. Evet. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şöyle yapayım. Eren abiniz yine üç taşı bir araya getirdi. Benim taşımı alacak yine. Ama bu kilitli taşımı alamaz. Onu aldı. Hmm. Şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Evet. Bakın yine üç taş yan yana getirdim. Eren abinizin bir taşını alacağım. Şunu alayım ki üç taşı yan yana getirmesin. Hmm, Eren abiniz benim taşlarımdan birini alacak. Onu aldı. Tamam. Evet, ben yine bunu bu şekilde yapayım. Evet, bakın üç taşım geldi. Ben yine Eren abinizin bir taşını alacağım. Ee, ne yapayım? Bunu alayım. Böyle getireyim. Evet, ben Eren abinizin bir taşını alacağım. Bakın yine üç taşım yan yana geldi. Ve bu taşını alıyorum ki üç taş yapmasın ve taşı eksilsin. Aldım. Sıra Eren abinizde. Evet, bakın ben yine üç taşımı yan yana getirdim. Ve Eren abinizin şu taşını aldım. Ve ne oldu çocuklar? Eren abinizin iki taşı kaldı. Ve oyunu kim kazandı? Öğretmeniniz kazandı. <laughs> Eren abiniz Eren abiniz dokuz taşı kaybetti. <laughs> Bana alkış. Evet, sizler de e, bu oyunu sınıfta oynamıştık. Çok da sevmiştiniz. Beyninde yapacağı hareketi beyninde önceden planlama ve daha sonra onu işlevsel olarak yerine getirme. Bakın o kadar çok faydalı bir oyun ki bu dokuz taş. Lütfen bu süreçte evde kaldığımız ve biraz daha sabredeceğiz kalacağımız bu süreçte bu oyunu sürekli oynayın ve çocuklarınızın gelecekte hem akademik olarak hem de diğer gelişim yönleri günlük yaşam becerileri açısından da e, günlük kazı, sosyal becerileri açısından da Televizyon karşısında vakit geçirmeyin. Çocuklarınıza telefonları verip oyun oynatarak vakit geçirtmeyin. Çocuklar lütfen sizden rica ediyorum, yaptığımız oyuncaklarla oynayın. Dokuz taş oynayın, üç taş oynayın. Ee, satranç öğretmiştim ben size ama ne yazık ki satranç tahtalarınız yok, oynayamıyorsunuz. Ama bu oyunları oynayabilirsiniz. Ben size daha çok daha güzel oyunlar da öğreteceğim. Sizden rica ediyorum. Bakın e, çocuklarımızın hepsi meslek sahibi olacak. Hepsi olacak. Kimi doktor olacak, kimi öğretmen olacak, kimi hukukçu olacak. Ama düşünme yeteneği ve problem çözme yeteneği, kendisini ifade edebilme, düşünce, duygu ve düşüncelerini ifade edebilme yeteneği çocuklarınızın gelecekte mesleki ve akademik yönden başarılarında çok önemli. Çok önemli bu kazanımlar. Ee, oku, evet okumalarını istiyoruz ama okuduktan sonra da bir meslek edindiklerinde ya da bir toplumun içinde kendilerini yer etmede başarılı olmalarını istiyorsak bu tür oyunları daha fazla oynamamız, bu tür etkinlikleri daha fazla evde yapmamız gerekiyor sayın veliler. Ee, özgür bir ülkeye sahipsek ben eminim ki hiç